Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda hep birlikte şahtan kaçış bölümünü işleyeceğiz. Yani rakip bize şah çektiğinde biz bu şahtan nasıl kurtulabiliriz? Buna bakacağız, bunu inceleyeceğiz. Şimdi hemen oyunun bize verdiği görevle başlayalım. Gördüğümüz gibi burada her zamanki gibi tabii ki beyazları oynuyoruz. Siyah vezir bize burada şah çekmiş. Gördüğünüz gibi vezir ve şah aynı dikeye gelmiş. Dolayısıyla siyah vezir beyaza, beyaz şaha şah çekmiş. Burada şahımızın gidebileceği kareleri işaretliyoruz. Ve sonrasında vezirin gittiği yere bakacak olursak hem şah çekiyor hem de bu kareyi elimizden almış gördüğünüz gibi. Bu kareyi de kontrol ediyor. O yüzden bu iki kareyi siliyoruz. Yani bu iki kareye gidemeyeceğimizi anlamış oluyoruz. O yüzden kırmızı yaptım zaten bu kareleri. Geriye kalan 4 kareden birini seçmek zorundayız. Herhangi birine gidebiliriz. Şimdi bu sefer tahtada daha fazla taş var. Dolayısıyla göreceğimiz gibi daha fazla tutulan yer olacak. Hemen bakalım. Burada şah çeken taşın siyah vezir olduğunu görebiliriz zaten. Şah çekmiş. Normalde şahımızın gidebilmesi gereken karelere bakıyoruz hemen. Şu 8 kare, bu 8 kareye gidebiliyor. Bir de kendisine şah çekilmiş gördüğünüz gibi. Hemen rakip taşların kontrol ettiği kareleri şahımızın elinden alıyoruz. Bu kareler filin çaprazındaki, vezirin dikeyindeki kareler ve çaprazındaki kareler tabii ki. Hem düz hem çapraz gidiyor biliyorsunuz. Burada at da var gördüğünüz gibi. Saydığımız zaman o da bu iki kareyi kontrol ediyor. Hemen gördüğümüz gibi neredeyse bütün kareler bitti. Sadece zaten bir tane seçeneğimiz kaldı. Şimdi size yöntemleri saymak istiyorum. Rakip bize şah çektiğinde hangi yöntemlerle bu şahtan kaçabiliriz? Birinci yöntemimiz şahı güvenli bir kareye oynamak. Şahı güvenli bir kareye kaçmak. Zaten bunları gördük. İkinci maddemiz ise şahın önünü mantıklı bir şekilde kapatmak. Üçüncü maddemiz de eğer mümkünse, ki bu genellikle en iyisidir, en tercih edilenidir, şah çeken taşı yemek. Bize şah çeken taşı yemek. Birinci maddeyi gördük bu bölüme kadar. Bu bölümde de ikinci maddeyi, yani şahımızın önünü mantıklı bir şekilde kapatmayı göreceğiz ki burada buna mecburuz zaten. Çünkü ne saldıran taşı yiyebiliyoruz ne de kaçabileceğimiz bir kare var. Çünkü Bu karelere bu kale bakıyor. Bu karelere ise gördüğünüz gibi bu kale bakıyor. Tek seçeneğimiz şahımızın siyah kaleyle olan bağlantısını kesmek. Bunu nasıl yapıyoruz? Mesela diyelim ki bu kaleyi buraya geldik. Hemen o yüzden ne olacak? Bu kale sadece buraya kadar ilerleyebilecek ve sadece yiyebilecek. Gördüğünüz gibi ve şahımızı mattan kurtarmış oluyoruz. Burada da sanırım 3. maddeye bakacağız. Yani bize şah çeken taşı yeme maddesine bakacağız. Ki genellikle yapabiliyorsak bunu tercih etmemiz en mantıklı seçenektir. Şimdi baktığımız zaman gidebileceğimiz herhangi bir yer yok. Şöyle yine de işaretleyelim. Zaten bu 3 kare. İkisini at, burayı da hem fil tutup hem şah çekiyor. Fili yiyebileceğimiz bir taş var mı diye bakıyoruz ve hemen tabii ki gözümüze buradaki at çarpıyor. 1, 2, 3 diye gittiğimiz zaman hemen fili yiyoruz. Şimdi burada bir konuya daha değineceğiz. Bildiğiniz gibi şah rakip taşların kontrol ettiği karelerde duramaz. Şimdi atla rakip buradan bize şah çekiyor. Şahın da kaçacak herhangi bir yeri yok. Etrafı kendi taşlarıyla çevrili. Bu yüzden tabii ki atla şah çektiği için önünü kapatmamız da mümkün değil. Bu yüzden tek seçeneğimiz atı yemek gibi kaldı. Atı yemek kaldı gibi gözüküyor. Burada piyonla atı yiyebiliriz aslında. Ama şöyle bir nokta var dikkat etmemiz gereken. Vezirle şah aynı dikeyde ve şahın önündeki bu piyon şahı vezirden koruyor. Vezirin bakışından koruyor. O yüzden biz bu piyonu burada kaldırdığımız anda gördüğünüz gibi direkt dikeyden vezir şaha bakmış olacak ve imkansız hamle olmuş olacak. O yüzden hemen başka bir taşa bakalım. Atı yiyebildiğimiz bir taş var mı diye. Ve sanırım çoğunuz da buldunuz. Bu at bu taşı, buradaki atı yiyebiliyor. Burada yine at bize şah çekmiş gördüğünüz gibi. Direkt gözümüze çarpan şey belki de buradaki piyonla atı yemek. Ama bu pek mümkün değil gibi sanki. Çünkü buradaki kale şahla aynı yatayda olduğu için biz piyonu buradan kaldırdığımız anda gördüğünüz gibi kale şahı yataydan tehdit edecek.
Bu yüzden hemen diğer seçeneklere bakalım. Bize at şah çektiği için önünü kapatmamız da pek mümkün değil gibi. Hemen normalde gidebilmemiz gereken karelere bakalım. Kendi taşımız olmayan karelere bakalım. Bunlardan hemen vezirle başlayalım. Bu kareleri vezir tutuyor. Bu kareyi de aynı şekilde vezir tutuyor. Şöyle uzunca bir çizgi çizelim. Ve bu kareyi de at tutuyor. Gördüğünüz gibi zaten geriye sadece bir tane seçeneğimiz kaldı. Şimdi burada da blokaj tekniğini kullanacağız. Yani bir nevi saydığımız maddelerden biri önünü kapatmaydı. Burada yine blokajı önünü kapatma olarak da düşünebiliriz. Ya da önünü kapatmayı blokaj olarak da düşünebiliriz diyelim. Hemen baktığımız zaman bu fil bize şah çekiyor ve aynı zamanda bu kareleri elimizden alıyor. Ondan önce hemen size şöyle işaretleyeyim şahın normalde gidebilmesi gereken kareleri. Bu fil bu kareleri, vezir ise diğer bütün kareleri şahın elinden almış durumda. Bu durumda bize şah çeken taşın yolunu kapatma, yani bu filin çaprazını nasıl kapatabiliriz? Buna bakacağız. Evet, piyon burayı kontrol ediyor gördüğünüz gibi. Hemen şöyle yeşille çizeyim. Piyon burayı kontrol ediyor ve atla bu kareye yerleştiğimiz zaman gördüğünüz gibi hemen şahtan kurtulmuş olduk. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.